Antalya Ticaret ve Sanayi Odası heyeti, uluslararası işbirliklerini güçlendirmek ve sektörel gelişmeleri yakından takip etmek amacıyla İngiltere'de iki önemli fuara meclis inceleme gezisi gerçekleştirdi. Gıda ve içecek sektöründen inşaat ve yenilemeye kadar geniş bir yelpazede düzenlenen fuarlara katılan heyet, Türk firmalarıyla da bir araya gelerek Antalya ve Türkiye'nin ticaret potansiyelini görüştü. Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Hacı Süleyman, Meclis Başkanı Ahmet Öztürk, Yönetim Kurulu üyeleri ve meclis üyelerinden oluşan ATSO heyeti, programın ilk gününde Londra iki bin yirmi beş Gıda ve İçecek Fuarı'nı ziyaret etti. Dünyanın en büyük gıda ve içecek fuarlarından biri olan I F E Londra iki bin yirmi beşte Türk firmalarının standlarını ziyaret eden heyet, gıda üretim kapasitesi, kalite standartları ve ihracat olanakları hakkında bilgi aldı. ATSO heyeti, İngiltere programı kapsamında Homebuilding and Renovating fuarına katıldı. İnşaat ve yenileme sektörüne yönelik dünyanın en prestijli etkinliklerinden biri olan fuarda, yapı inşaat teknolojileri, sürdürülebilir malzemeler, akıllı ev sistemleri ve yenilikçi inşaat çözümleri hakkında son gelişmeler yakından takip edildi.
Londra ve Birmingham'daki iki fuara geldik. E, meclis inceleme gezisi olarak hem e, yeme içme sektöründeki, ağırlama sektöründeki fuarı ziyaret ettik Londra'da. Bugün de Birmingham'deyiz. Birmingham'de de inşaat ve renovasyon e, fuarını ziyaret ediyoruz. Tabii teknoloji her gün geliştiği için hem yeme içme sektöründeki teknolojiler, paketleme sistemleri, ürünlerin çeşitliliği, özellikle Londra'daki fuarda yeme içme ile ilgili ülke katılımlarının çok fazla olduğunu gördük. İtalya, Bulgaristan, Romanya, İspanya, bizim Akdeniz ülkelerimizin yoğunluğu, Balkan ülkelerinin yoğunluğu dikkat çekti. Dolayısıyla orada da görüşmelerimizi yapabildik. Yaklaşık kırka yakın milli katılım vardı. Türk firmalarından katılım vardı doğrudan. Aynı zamanda da Türk firmalarının ürünlerini aslında ithal edip İngiltere pazarına süren firmalar vardı. Yaklaşık altmış markamızı gördük ve onlarla sohbet ettik. Bugün de Birmingham'de özellikle inşaat malzemeleri konusunda e, alüminyum doğramalardan tutun parkelere kadar veya mermer e, sektörün temsilcilerine kadar buradaki standları, mutfak ekipmanları, e, inşai malzemelerin hepsini sohbet etme ve görme şansımız oldu. Bence hem fuarcılık anlamında e, neler yapılabileceğini görmüş olduk hem de yeni çıkan dünyadaki yeni malzemelerin hepsini inceleme şansı ve firmalarla sohbet etme, teknik özelliklerini öğrenme şansımız oldu. Londra, İngiltere'nin kültürünü yansıtan bir şehir olarak ve de dünyanın finans merkezi olması özelliğinden kaynaklı da görülmesi gereken, kültürel anlamda E, tanınması gereken bir şehir olduğunu da düşünüyorum. Diğer Avrupa şehirlerinden farklılıklar gösteriyor. Sosyal doku farklılığı var. Dolayısıyla böyle bir gezinin e, tüm meclis üyelerimizi daha farklı düşüncelere sevk ettiğini düşünüyorum. E, yararlandığımızı söyleyebilirim.
ATSO heyeti, Türkiye Cumhuriyeti Londra Büyükelçisi Osman Koray Ertaş ile Antalya ve Birleşik Krallık arasındaki turizm, yatırım ve işbirliği fırsatlarının ele alındığı görüşme gerçekleştirdi.